Merhaba sevgili çocuklar, değerli veliler. Bu videomuzda hece tablosu çalışacağız. Peki hece tablosu çalışmanın bize faydaları neler? Hemen onu kısaca söyleyeyim. Sevgili çocuklar, hece tablosu çalışmak sesleri daha hızlı birleştirmeyi, sesleri daha hızlı birleştirmek de kelime ve cümleleri daha çabuk okumamızı sağlar. Özellikle zorlandığınız, unuttuğunuz, hata yaptığınız heceleri bol bol tekrar edin, olur mu? Şimdi başlıyoruz. En baştan başlayacağız çocuklar. Gördüğünüz gibi tablonun en başında önce A var, yanında da B var. O zaman A, B, A, C, Aç, A, D, Af, A, G, Ağ, Ah, Aj, Ak, Al, Ma, An, Ap, Ar, As, Aş, At, Av, Ay, Az. Okumam bitince isterseniz videoyu durdurun, benim okuduklarımı tekrar edin. Böylece daha iyi öğrenmiş olursunuz. Yani her sıra bittiğinde videoyu durdurup tekrar etmeniz çok yararlı olur çocuklar. Hemen aklımdayken söyleyeyim. Hece tablomuzu yana doğru okuyabileceğimiz gibi yukarıdan aşağı doğru da okuyabiliriz. Siz nasıl isterseniz o şekilde okuyabilirsiniz. Ben bu videoda yana doğru okuyacağım ama isterseniz siz yukarıdan aşağı doğru da okuyabilirsiniz. Devam ediyorum. Eb, ec, eç, ed, ef, eg, eğ, eh, ej, ek, el, em, en, ep, er, es, eş, et, ev, ey, ez. Ib, ıc, ıç, ıd, ıf, ıg, ığ, ıh, ıj, ık, ıl, ım, ın, ıp, ır, ıs, ış, ıt, ıv, ıy, ız.
Fark ettiğiniz gibi burada sesli harfler var. Ve her satır sesli harfle başlıyor bakın. Mesela A'yı, E'yi, I'yı bitirdik. Şimdi sıra İ'de. Ve tabii ki burada da Fırfır var. O da bizimle birlikte.
Merhaba arkadaşlar. Deminden beri öğretmenimin bana söz vermesini bekliyordum.
Evet Fırfırcığım. Şimdi sen de izle de çalışmamızı bitirelim.
Peki öğretmenim.
İb, ic, iç.
Ne içeyim öğretmenim?
Hayır Fırfır, hece okuyoruz. İd, if, ig, ir, ih, ij, ik, il, im, in, ip, ir, is, iş, it, iv, i, iz. Evet, i'den sonra sıra O'ya geldi. Bunun anlamı şu çocuklar. Bütün hecelerimiz O sesiyle başlayacak. Bakın. Ob, oc, oç, odu, of, ogu, oh, oh, oj, ok, ol, om, on, op, or, os, oş, ot, ov, oy, oz.
<laughs>
Ne oldu Fırfır?
Öğretmenim, bir şey söyleyebilir miyim kızmazsanız?
Söyle canım, neden kızayım?
Öğretmenim, okurken çok komik oluyorsunuz.
Ben de farkındayım Fırfır. Evet, biraz hece çalışırken komik sesler çıkıyor. E ne yapalım canım? Bu da çalışmamızın bir parçası. Aslında hem çalışmış hem de eğlenmiş oluyoruz. Devam edelim. Ö var sırada. Öb, öc, öç, öd, öf, ögü, öğ, öh, öj, ök, öl, öm, ön, öp, ör, ös, öş, öt, öv, öy, öz. Ben de yoruldum Fırfır. Gerçekten dediğin gibi biraz komik oluyor. Benim de gülesim geldi. Son iki sesimiz, yani son iki sıramız kaldı. Ubu, ucu, uç, udu, uf, ugu, uh, uh, Uj, uk, ul, um, un, up, ur, us, uş, ut, uv, uy, uz.
Öğretmenim, son sırayı da ben okuyabilir miyim? <laughs>
İyi olur Fırfır, ben de yoruldum zaten. Hadi bakalım.
Üb, üc, üç, üd, üf, üg, üğ, üh, üj, ük, ül, üm, ün, üp, ür, üs, üş, üt, üv, üy, üs.
Ne oldu Fırfır?
Öğretmenim, çok yoruldum. Gerçekten çok zormuş. <laughs>
Biraz zor olabilir ama kesinlikle vazgeçmiyoruz Fırfır. Bu tabloyu okumak önemli. Ne kadar çok okursak bizim için o kadar iyi çünkü. Bir tablomuz daha var çocuklar. Bunda da sesli harfler yukarıda, sessiz harfler yanda. Az önceki tabloda olduğu gibi isterseniz yana doğru okuyabilirsiniz. İsterseniz yukarıdan aşağı doğru. Az öncekini yana doğru okumuştuk. İsterseniz bunu da yukarıdan aşağı doğru okuyalım. Ama siz nasıl isterseniz o şekilde okuyabilirsiniz. Hadi bakalım başlıyoruz. Ba, ca, ça, da, fa, ga, ga, ha, ja, ka, la, ma, na, pa, ra, sa, şa, ta, va, ya, za.
Öğretmenim, ben burada bir şey fark ettim.
Nedir o Fırfır?
Mesela okurken bazı heceler anlamlı kelimeler oluşturdu. Bakın, ba, ca, bir de neredeydi o yahu? Ha, pa, ra, bir de ta, va.
Aferin sana Fırfır. İyi dikkat etmişsin. Devam ediyoruz çocuklar. B, C, Ç, D, F, G, G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. B, C, Ç, D, F, G, G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Hemen çocuklar şunu da söyleyelim. Hece tablosu çalışırken biraz sıkılabilirsiniz. Sıkıldığınızda ne yapmalısınız?
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Söyle Fırfır.
Arkadaşlar sıkılınca biraz dinlenin yahu. Birkaç dakika şöyle bir nefes alın, hareket edin, başka bir yere gidin.
Evet, Fırfır'ın söyledikleri çok doğru. Sıkıldığınızda birkaç dakika ya da 5 dakika ara verebilirsiniz. Ara verdikten sonra tekrar çalışmaya devam edin. B, C, Ç, D, F, G, G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Çocuklar çalışmanızı renklendirmek için, yani daha da eğlenceli hale getirmek için isterseniz heceleri karışık da okuyabilirsiniz. Mesela B, hemen bundan başka bir heceye geçebilirsiniz. Hiç alakasız bir yerde. Mesela Hü, sonra gelin buraya L, Ki, D, K, H gibi bu şekilde karışık istediğiniz şekilde okuyabilirsiniz. Ya da gözünüzü kapatın, elinize bir kalem alın, kaleminizi tablonun üzerinde bir yere rastgele koyun, sonra gözünüzü açın, kaleminizin olduğu yeri okuyun. Bakın burası J. Tekrar kaldırdım kalemimi, gözümü kapattım, kalemimi koyuyorum hece tablosunda. Açıyorum gözümü, nereye gelmiş? M. Bu şekilde oyunda oynayabilirsiniz. Hatta 2 kişi, 3 kişi de bu oyunu oynayabilirsiniz. Emin olun çok eğlenceli olur. Devam edelim. Bo, co, ço, do, fo, go, Go, ho, jo, ko, lo, mo, no, po, ro, so, şo, to, vo, yo, zo.
Öğretmenim, sanki Japonca gibi okudunuz. <laughs>
Evet Fırfır, gerçekten de biraz farklı oluyor, komik oluyor, haklısın. Ö sesiyle ilgili hecelere geçtik. B, C, Ç, D, F, G, R, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. En sonuncu da ben de şaşırdım Fırfır. Fırfır, yoruldum artık. Bak fark ettiysen az önce şaşırdım da bunu da sen okur musun?
Tabii öğretmenim.
Bağırma canım, hadi bakalım oku.
Bu, cu, çu.
<laughs> Gülme gülme, devam et.
Peki öğretmenim. Du, fu, gu, gu, hu, ju, ku, lu, mu, nu, pu, ru, su, şu, tu, vu, yu, zu. <laughs> Yine yoruldum öğretmenim. Nefes nefese kaldım. <laughs>
Tamam, sen dinlen o zaman biraz. Ben okuyorum sonuncuyu. Bü, cü, çü, dü, fü, gü, rü, hü, jü, kü, lü, mü, nü, pü, rü, sü, şü, tü, vü, yü, zü. Evet sevgili çocuklar, videomuzun sonuna geldik. Az önce de dediğim gibi hece tablosu okurken belki biraz sıkılabilirsiniz ama sıkıldığınız zaman da neler yapabileceğinizi sizlere söyledik. Bunu eğlenceli bir oyun haline getirebilirsiniz. Tekrar çalışması yapmayı unutmayın. Aman ha, sakın her zaman söylediğimiz gibi ne yapmayacaksınız? Aferin size. Büyüklerinizin sözünden çıkmayacaksınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. <laughs>